Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni P K X D videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ben em, LOL bebek kutusunu aldım. sekiz liralıktan aldım ama bana iki liralıktan verdi galiba, bilmiyorum. Bir tane mi çıkacak? Hemen açalım, çok heyecanlıyım. Şöyle açıyoruz. Evet. Hmm. Buraya yapıyoruz. Hmm, doğru. Bir, evet. Ne çıktı? Vay canına, ayakkabı çıktı. Sonra evet. Ne çıktı? Ay, Wednesday'in ayakkabısına benzer bir şey çıktı. Ha, şimdi kendisi ne veriyor? Ha, bunu verdi. iki lira oldu. Evet, ben bir tane daha alabilirim arkadaşlar bundan. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldım. <laughs> Çünkü em, evet arkadaşlar em, bir tane daha aldım. Çünkü iki lira olarak sayılıyordu. Pardon, üç. iki <laughs> lira demişim. Şimdi ne çıktı bakalım. Ay, çok heyecanlıyım. Aa, çanta çıktı. Sonra bir tane daha var. Lütfen benim istediğimiz çıksın lütfen. Gözlük çıktı. Bir tane daha var mı? Yok. Şu an kendisi açılıyor. Ne çıktı? Tamam, koltuk çıktı. Tamam. Evet, hemen bunları şimdi giyinelim. Aa, arkadaşlar nereye geldiniz? Ee, şu an video oyundayım. Unicorn Bahar'cığım. Seninle akşam çekeceğiz. Evet, video oyunu diyorum. Evet. Unicorn var, ağlama. Akşam yapacağım ama. Şu an videoda olduğum için bu akşam yapacağım. Şu an video oyundayım, o yüzden olmayacak. Çok kusura bakma. Bu akşam, tamam mı? Arkadaşlar yanıma gelmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Saat. Saatini söylüyor. Evet. Merhaba diyor. Merhaba herkese. Evet, hemen giyinelim arkadaşlar. Bunu ağlamayın ama. Çok seviyorum. Evet, hemen üstümüzü giyinelim bakalım. Yüz yani <laughs> hayır vermiyor. Aa, yüz gelmiş. Askılıkta bakıyorum şu an. Yok, askılıkta yok.
Hmm, saç vermedi değil mi? Tabii ki <laughs> evet. Üst verdi mi? Yok, üst vermedi galiba. Ama Wednesday'in ayakkabısını verdiği çok mutluyum. Yani ona benzer bir ayakkabı verdim. Alt vermedi. Şapka verdim acaba? <laughs> Şapka verdi mi? Bakıyorum şu an. Evet, vermemiş. Kulaklık. Hayır. Eldiven vermemiş galiba. Ne vermişti bana ya? <laughs> Ayakkabı verdi ama bak. Şimdi ne yalan, ayakkabı verdi. İki tane mi ne verdi hatta hatırladığım kadarıyla. Evet bakın arkadaşlar, LOL'ün evet iki tane ayakkabı vermiş. Gördüğünüz gibi Wednesday'in ayakkabısı. Yani ona benzer. Yani bu ayakkabı falan. Gözlük verdi arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Sonra maske vermedi. Çanta verdi arkadaşlar. Şimdi çantamızı bulalım. Evet, çantamız burada. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Evet bakın arkadaşlar. Böyle. Şimdi Wednesday olalım. Ya ağlamayın arkadaşlar. Toplanmışsınız. Ve bu arada arkadaşlar ilk defa böyle toplandınız. Yani unicorn var, ağlama. Ay birisini tıklıyorum. İki de bir. Merhaba. Arkadaşlar. Merhaba merhaba. Tamam, e, şu an başka bir şeyden bahsediyor herhalde. Neden akşam olmaz? Tamam. Bu videodan sonra e, olacak. Arka, Unicorn Bahar. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu an e, videoda olduğumu söyleyeceğim. Evet, çok heyecanlıyım. <laughs> Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyorum. Şu an. Evet. <laughs> Evet. Arkadaşlar bakın şimdi Wednesday olalım. Hemen. Arkadaşlar bakın ismi çok güzel değil mi?
Aa, iki tane admin var. Ve bana arkadaşlık isteği atmışsınız. Galiba. Hmm, ama doksan beş arkadaşım var ama tamam <laughs> diyorum. Şimdi hemen Wednesday olalım. Ee, hemen. Evet. Duruşumuz normal. Ay. <laughs> Çıkaralım. Evet, saçımızı da takalım. Wednesday gibi giyinelim arkadaşlar. Bu arada beni çok mutlu ettiniz arkadaşlar yanıma, yani ilk defa bu kadar kişi toplandım. Yani çok mutlu oldum. Size teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten. Evet. Hemen ayakkabısını da giydirelim. Gözlüğümüzü çıkaralım. Çantamızı da çıkaralım. Ve tamam olacak. Evet, olduk şu an Wednesday. Şuna mı? Evet, bunu yaptım. Wednesday oldum şu an arkadaşlar. Ya unicorn var, ağlama. Birazdan yapacağım. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.